Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Ayaz ve bugün sizlerle birlikte benim tasarladığım oyunu inceleyeceğiz. Adını soracaksanız World of N P Cs. Yazılışını bir tane videomda gösteririm. En sonunda e, bir tane işaret var. En son videonun sonunda gösteririm. İşte böyle N P C var oyunda çünkü. Oyunda bir sürü N P C olduğu için oyunun adı bu oldu arkadaşlar. Ve oyunda F on altı var ve Noob var. Gördüğünüz gibi oyunun geliştiricisi benim yanımda gö- görünüyor. Yani hiç kimsenin hesabına girmedim. Ve bu Tesla'nın içi herhalde virüslü. Evet, çok yavaş giden bir Tesla'mız var. Ha, otomatik gidebiliyor bu. Uçan bir Tesla da var ama o işe yaramıyor. Yanlışlıkla ankorlamışız. Onu düzelteceğim. Oyuna bir sürü şey ekleyeceğim yepyeni. Evet, e, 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 oyunda tuvalet var. E, e, ağlayan noob tuvalette kaka yapar gibi yapmaya çalıştım da noob'u tam koyamamışım. E tabi bilgisayarda e, çok fazla oynamadım da. E tabi oyun için çok <laughs> uğraştık. Noob koydum buraya bir tane. Şu F on altıyı herhalde umarım sürebiliyormuşuzdur ya. Ve baktık şuraya. Ne oluyor be? Şu şöyle zıpladım. Ha, şuradan zıplasak. Aha. Bindim bindim vallahi bindim. Şöyle. Dur bir dakika. Benim karakterimi gördünüz mü? Durun bir resim çekelim. Ee, oyuna çıkıp girmem gerekiyor. Altta tabii geliştiricinin Rıfkı'ya beş olduğunu görüyorsunuz. Eski ism, eski Roblox ismim var. O yüzden Rıfkı G beş yazıyor. Ve Noob'un şortu biraz e, tam yeşile benzetemedim.
Ya bu N P C'ler kıyafet. Ya şu kafa ne ya? Şu kafayı görüyor musunuz? Abi bu kafa ne? Kaç... Ya nereye? Aa, bu kafa da ne? Ya şu kafayı nereden alıyorsunuz? Gözünüzü seveyim ya. Çok güzelmiş. Ha bu şuradaki kafa e, şeyini biliyorum ya. O oyundan gitti. Ne güzeldi ya. Aynen bu kafayı da hatırlıyorum da. Abicim kolye takmaz mısın? Abiler kolye takmaz. Bak sen oyun oyun oyun. Ha? Kaçıyor bir de. Oyunun yapımcısından kaçmak ayıptır arkadaşlar. Ve evet, mister Beast var. Dı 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 dı. Bu oyuna girerek siz de e, benimle bir şeyler yapabilirsiniz. Ben her gün bu oyuna girip bir şeyler bulmaya çalışacağım. Görüşürüz. Babo.